Arkadaşlar biz apar topar hazırlandık. Kahvaltılık bir şeyler hazırladık.
Anne apar topar ne demek?
Yani acele bir şekilde birden. Kahvaltılık bir şeyler hazırladık. Şimdi kara gideceğiz. Dedik değişiklik olsun. Afra da sürekli kar görmek istiyor.
Bugün, bugünkü menümüz kar.
Evet.
Yemekte.
Hı hı.
Tabii ciddi değiliz değil mi?
Evet, kahvaltıda kar yiyeceğiz.
Yemin.
<laughs> Yok anneciğim. Sofrayı ayarlamaya çalışıyorum. Böyle bir yere geldik. Bunları çıkarttık. Şimdi masamızı ayarlayalım. Sonra kahvaltımızı yapalım. Geldik biz şimdi. Ateşimizi de yaktık. Masamız da hazır. Ateşimiz güzel yandı. Şimdi kahvaltı yapacağız. Görümcemin doğum günü. Şimdi ona sürpriz yapacağız. Kağıt da içine. Allah. Bozdum pastayı şu an.
Kağıt nerede?
İçinde. Mum da içinde.
Şöyle koydum. Olmadı.
O kadar çok rüzgar var ki olmuyor. Neyse olmasın ya. İyi ki doğdun Rümeysa. İyi ki doğdun Rümeysa. Yakamadık mumu yengecim ya. Doğum günün kutlu olsun. Teşekkür ediyorum. Öpeyim.
Yanmıyor. Neyse.
Annem. Mutlu yıllar sana. Şurada.
Teşekkür ediyorum. Gel öpeyim seni.
Araba ben size kar bağladım yedim.
Tamam hadi artık kahvaltımızı yapalım.
Mesela yüzün öyle güzel parlıyor ki. Şimdi Mother Ice mi sürdün?
Anne, ben pasta bütün kalplerini yedim. Sen de yapalım mı?
Yani.
Sen yapma. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi kahve yapıyorum.
Su iç biraz.
Kahvemizi de içip gideceğiz.
Üçümüz de üfleyelim.
Evet, hep birlikte gel.
Gel.
Gelin bu tarafa.
Şöyle ben de.
Hiç anlamadım.
Bir, iki, üç, üç.
Arkadaşlar bizim artık bu lavabo bildiğiniz yılan hikayesine döndü. İkinciyi değiştirdik biliyorsunuz. Bu da çatlamıştı. En son göstermiştim size. Bakın çatlak iyice açıldı. Şöyle. Şimdi bana yeni lavabo gönderdiler. Lavabo kendinden böyle lavabosu var. Dolapla birlikte birleşik. Artık böyle çanak şeklinde kullanmayacağım. Yani aynı sorunu yaşamak istemiyorum. Artık yani gönderen firmada dedik yani son kez gönderiyoruz. Artık bir sorun olursa biz hani yardımcı olmayacağız dediler. Şimdi usta gelecek. Bu yeni gönderdikleri lavaboyu takacak. Bu lavaboyu da dolabı da Letgo'dan sattım. Yani kullanamayacağım bunu nasılsa. Depoya koysam depoda da daha fazla ahşap hasar görecek, şişecek. Çünkü en alt depo bizim biraz nemli. Tahta falan koymayın diyor bizim site görevlisi. O yüzden bunu da sattım. Şimdi usta gelsin yapsın bakalım nasıl olacak. Son halini size gene gösteririm. Biz bugün de kara gidiyoruz. Ama kiminle gidiyoruz? Arkadaşlarımızla.
Evet. Benim anahtarım var.
Af, evet, Afra karı çok sevdiği için karın tadını iyice çıkarsın dedik.
Ama çok kara gidiyoruz. Ben sıkıldım kardan.
Ama sen çok seviyordun karı.
Ama çok gittik ya, sıkıldım.
Şimdi seni arıyordum.
Şimdi arkadaşları alacağız. Oradan gene kara gideceğiz. Size de bol bol çekeriz değil mi anişkom?
Evet.
Anne ben de kırmak.
Yanacak, yandıktan sonra zaten artık şey olmaz. Dur aşkım.
Anne ben de kırmak istiyorum. Lütfen. Çok büyük yaptın.
Jeli alabilirim.
Ne yapayım?
Çekil.
Anne ya ben de kırmak istiyorum.
Çakmak alabilir miyim?
Çakma.
Benimki yanmıyor. Ama aslında
Bak şu altta kuru şeyler var ya, bak tahtalar var artık yanmış solmuş.
Hmm. Küçük. Köz bunlar.
Anne ben senin yanında durayım ben.
Geri görünmüyor.
Zaten sen olmadan ben asla yakamam anneciğim.
Ben de böyle böyle yaparım. Ben de çekileyim.
Çok çekmişler herhalde.
Hı. Ama sanki bir şey söyleyeyim mi? Onun üzerine kurulamamız gerekiyormuş gibi hissettim.
Ah.
Birkaç popondan ıslan.
Benim bu işim olmasa nasıl aydınlanacaktık?
Attın değil mi? Şey yaptın öyle mi? Yok yok.
Şeyin içinde var anneciğim.
Hı, bekle bekle. Onu silelim.
Çantanın içinde kağıt havlu var aşkım.
Aşkım kolundan değil. Dur ben de yapayım. Olur şimdi.
Nesi var?
Çıkar vardı desin.
Ha.
Islaktı dedim şimdi çekmesin. <clears throat> Ben rahatsız olmuyorum.
Kendin mi dökeceksin? Çayını.
Ha?
Kendin mi dökeceksin çayını?
Hayır sen dökeceksin.
Şu benim herhalde.
Arkadaşlar kızımın kardan adamına bakın. Hem de kendi yaptı. Afra da burada karın keyfini çıkartıyor. Yat anneciğim, yat kara.
Tamam.
Yat. Yüzünü buraya dön de, yüzünü buraya dön de. Güneş geliyor diye gözlük taktı. Yat. Bakayım sana, bakayım sana, bakayım. Afra. <laughs> Dişlere bak.
Afra. Bak.
Niye bağırıyorsun anneciğim? Şuraya geç sen de. Çok hızlı atma çocuğa.
Hızlı atmadım ki onu.
Hadi bütün kartonları kafana.
Oynamayı bilmiyorsanız oynamayalım. Alacaksanız.
At at at.
Arkanı dön.
Siz niye bize katılmıyorsunuz?
Teşekkürler. Sakın bozmayın.
Her yerim, her yerim kar olmuş kızım.
He?
Her yerim kar olmuş.
Şey için.
Sen görürsün. Dur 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 dur. Daha kötüsü. Daha kötüsü. Daha iyisi.
Büyük al, büyük.
Hava ne kadar güzel oldu.
Ay, ay, arkanı dön. Dön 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 dön. Dön dön dön. Buraya dön. Kameraya dön. Ay, kameraya döner misin?
Tamam döndüm.
Kameraya.
Döndüm.
Arkanı.
Hadi oturun da.
Üstüne alak yapalım.
Çorap alsaydık elimize sokardık.
Sorma ya. Ben eldiveni aldım da.
Giysene eldivenini.
Kar tuttum diye şunu. Beni çekmesen de olur.
Yağmur abla sana.
Ha bunlar giy.
Yok yok, eldiven giyemem.
Giy. Ben de giymeyeceğim eldiven.
Giy giy haktan sıcak tutuyor eldiven. Öyle. Şu inceleri ben alacağım.
Afra ablam nerede benim ya?
Benim kızımın değil, havasına baksana sen. Haktan amcana bak.
Nasıl olacak?
Fıstık.
Annemi göster.
Oo.
Şeydi be.
Yerler çok kaygan, ne yapayım?
Lan.
Dört kat oldu.
Bu bir adam oldu. Dur dur anne.
Afra'dan uzun oldu ha.
Gerçekten.
Yok. Afra. Tam bir daha yap.
Oo.
Afra görüyor musun?
Afra beğendin mi kardan adamı? Yakınlaştır kardan adamı şöyle.
Giderken yıkalım mı karları?
Hayır ya, neden yapıyoruz ki?
Sucuk ekmeğimizi yedik. Kar yağmaya başladı.
Almadım.
Bayağı kar yağıyor. Kardan adamımız da orada. Şimdi çay içeceğiz. Ateş olmasa donmuştuk. Benim çoraplarımın ortama girişi. Ay. Şimdi biraz yürüyüşe çıktık. Eşim bir şey gösterecekmiş, bakalım. Vay. Aşağısı daha güzelmiş gerçekten. Şunu bir hayatım, şunu şöyle yakınlaştırır mısın bir? Tamam. Köpek de geldi. Köpek geldi. Ateşimiz de güzel yanıyor şu an. Ateşimiz söndükten sonra kahve yapacağız. Kahve içeceğiz.
Ne yaparmış?
Böyle e, sıkıntılı ortam hissettiği zaman. Bize gerçi tetikte yani. Darbe almış ya. Değil mi? Birisinin kapısındaydı, boğazında tasma vardı. Onun izi de olabilir.
Evet, toparlandık. Şimdi gidiyoruz. Çok soğuk, donduk. Kar da bayağı yağmaya başladı. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Teşekkür ederiz size de bugün geldiğiniz için gençler. Evet, güzel bir gün geçirdik.
Harika bir yer oldu.
Anneciğim sen üşüdün mü? Sen arabada durdun, üşümedin ki. Arkadaşlar şimdi Melodili yoldan geçeceğiz. Size de çekmek istedim.
Çok saçma ya.
Eve geldik şimdi, piknik malzemelerini yıkadım böyle. Termosumu da yıkadım. Böyle çantayı boşalttım. Hemen kıyafetlerimizi makineye attım. Afra da şimdi banyo yapıyor. Banyo yapsın. Onu da çekerim size.
Ne desem bilemedim.
Afra banyodan çıktı şimdi. Biraz ödevi var. Ödevini yapacak. Daha sonra da yatacak. Ondan önce Deniz ablası şöyle hediyeler almış. Onları göstermek istedi.
Arkadaşlar bakın böyle bir kalem.
Teşekkür ederiz. Çok güzel şeyler. Afra da zaten sticker istiyordu kaç haftadır.
Evet, kırmızı renk, ay kırmızı renk var, siyah var, mor var, mavi var, yeşil var, turuncu var.
Evet. Bizde onun aynısından vardı. Göstersene onu da anneciğim. O da teyzen almıştı. Kübra teyzen.
Burada.
Bizde de şöylesi vardı. Göster be anneciğim.
Ben notumu yazdım.
Afra günlük yazdı şöyle.
Ama ben buraya yanlış yazdığım için öyle yaptım. Arkadaşlar sakın okumayın, günlük okunmaz.
Evet. Evet, o özel bir şey.
Buraya da
Tarihini yazdık. Diğerlerini göster anneciğim.
bu da böyle.
Bu da böyle bir not defteri. Çok güzel, çok beğendim.
Buralara bir şey, buralara böyle bir şeyler yazıyorsun.
Hı hı.
Böyle.
Evet.
Böyle bunları koparıp böyle hediyeler yapabilirsin. Buraya bir şeyler yazmak.
Stickerlarını göster.
Stickerlarım da böyle. Ben yapıştırdım arkadaşlar. Bakın. Böyle yapıştırdım.
Evet arkadaşlar, bizim bugünümüz böyle dolu dolu geçti. Size de artık burada veda edelim. Umarım severek, beğenerek, eğlenerek izlemişsinizdir. Kanalımıza yorum yapıp destek olursanız çok mutlu oluruz. Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.